Eylemler konusuyla beraberiz. Eylemler ya da diğer adıyla fiil diyecek olduğumuzda varlıkların yaptıkları işleri, hareketleri, durumları, kılışları, yargıları zamana veya kişiye bağlayarak anlatan sözcüklere eylem denildiğini biliyoruz. Eylem çekimi konusunu çekim ekleri konusunda görmüştük. Burada diğer özellikleri üzerinde durmaya çalışalım. Bir kere eylemleri anlam bakımından ayırırız. Eylemleri anlam bakımından üçe ayırırız. 1. İş, kılış eylemleri ya da anlamıyla karşımıza çıkar fiiller. Şöyle ki, yapılan işten etkilenen bir varlığın nesnenin bulunduğu eylemlerdir. Türkçe'de genel olarak fiiller zaten doğal olarak ben iş yapan eylemim ya da durum eylemiyim diye bir ayrımın içerisine girer. Nötr olanlar da vardır elbette ama %95'i ya da %97'si bu kurala uyar. Yani bir fiil tek başına ben iş fiilim kardeşim tutup da beni durumla karıştırma diyebilmektedir. Dolayısıyla biz bir fiile onu getirebiliyorsak bilelim ki iş kılış eylemidir. Örneğin çöz diyecek olduğumda onu çöz diyebiliyor muyum? Evet. Bu bir iş eylemidir ya da kılış eylemidir. Cümlede bu ifade nesne alabilir demektir. Almak zorunda mı? Değil. Ama sonuçta iş alabildiği potansiyeline sahip mi? Değil mi? Benim sadece buna bakmam gerekiyor. Dolayısıyla onu alabilen bir fiil iş eylemi iken onu alamıyorsa durum eylemidir. Durum eylemleri nesnenin bulunmadığı eylemlerdir. Dolayısıyla araba yolun ortasında durdu. Onu durdu diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Onu güldü diyebiliyor musunuz? Hayır, diyemiyorsunuz. Dolayısıyla onu getirebiliyorsak iş eylemi, eğer getiremiyorsak durum eylemi şeklindeki bir sınıflandırmayı kendi içerisinde yapabilmemiz gerekir. Oluş eylemleri diyecek olduğumuzda zamanla meydana gelen değişmeyi gösteren eylemlerdir. Bu sözcüklerde eylem genellikle kendiliğinden gerçekleşir. Yani iradesi, yaptırma gücü insana bağlı değildir. Kendiliğinden gerçekleşmesinden bahsediyoruz. Örneğin bir acıkmak. Acıkmak ifadesini, acıkmak muhabbetini tutup da insan kendi kendine mi yapar? Hayır. Bunun kendiliğinden gerçekleştiğini hepimiz biliriz. Örneğin hastalanmak diyecek olduğumda. Eğer iradesi benim elimde olsaydı hiçbir zaman için yapmazdım. Elbette hocam işte koşullardır, soğukta durmuşsundur, yürümüşsündür vesaire diyeceksin ama sonuçta hem bunu yapıp hem de yaptırmak istemezdim kardeşim.
Dolayısıyla bu şekilde bir eylem kendiliğinden bir oluş bildiriyor. Bir kendiliğinden olma anlamını bildiriyor. Bu şekilde karşıma çıkan fiillere ben oluş fiilleri diyeceğim. Uzamak, açmak, morarmak, sararmak gibi bu şekilde kendiliğinden gerçekleşen fiil anlamına biz oluş anlamlı fiiller diyoruz. Eylemlerde anlam ya da zaman kayması diyecek olduğumuzda aslında her fiilin üzerinde, özellikle haber kipleri için kullandığımız fiillerde kendi içerisinde belli bir zaman dilimi kastedilir. Ama acaba bir eylem kipi ya da zamanı kendi anlamı dışında başka bir kip yerine kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Peki bu bir anlatım bozukluğu mudur? Hayır, değildir. Örneklere bakalım. Hafta sonları evinde oturup kitap okuyor. Lütfen dikkat. Bütün hafta sonlarından bahsediyor. Devam eden, sürerliği olan bir şeyden bahsediyoruz. Ama fiilimin anlamına bakıyorum ya da kipine bakıyorum, yor. Yani şu anda, şimdi gerçekleşen bir şeyden bahsediyor. Cümlenin anlamı genel, geniş anlamdan bahsederken benim kipim orada yor anlamından bahsediyor. Peki bu nasıl bir kullanımdır? Evet, bu zamanda anlam kaymasıdır. Ya da zaman kayması diye kısaca özetleyebiliriz. Peki bu şekilde bir kullanım hangi şekillerde karşıma çıkar? Her türlü çıkabilir. Örneğin şimdiki zamanı, şimdiki geçmiş zamanın yerine, geçmiş zamanı işte şu zamanın yerine kullanabilirim. Bu şekilde bir kullanım görecek olduğumda anlam kayması ya da zaman kaymasına uğramıştır diyeceğiz. Şu örneklere bakmaya çalışalım şimdi. Gelecek yıl üniversiteyi bitiriyor. Lütfen dikkat. Gelecek yıldan bahsediyoruz. O zaman kipimin ne olması beklenir? Acak. Ama ben burada şimdiki zamanı kullandım. O zaman ne diyeceğim? Biçimce şimdiki zaman, anlamca gelecek zaman. Ekinler her yıl Temmuz'da sararıyor diyecek olduğumda her yıl diyorum. Geniş zaman anlamı var bir kere burada. Biçimce üstünde olan zaman ne? Dikkat ederseniz şimdiki zaman. O zaman biçimce şimdiki zaman, anlamca geniş zaman. Gibi gibi. Eğer bir kipin yerine başka bir anlam ya da başka zaman anlamı katılabiliyorsa burada zamanda anlam kayması vardır diye bilmekteyiz.